Evet, şu an yine yolcu bindi. <laughs> Ve sallanıyor, hiç hoşuma gitmiyor. Sen korkmuyor musun? Aferin sana. Korkma aşkım.
Kaydıraktan biraz korkarım ama.
Kaydıraktan iniyoruz. İniyoruz.
Ayakta da dururum bu arada.
Sen yine de ayakta durma da.
En eğlenceli.
Sevdin galiba sen.
Keşke sula da, sula da oynasak. Çok eğlenceli.
Ama kıyafetin yok yedek. Asel çok çok kımıldama.
Başka zaman, başka zaman gelince anne o suya gitsek mi?
Şu aşağıdakine mi?
Suya.
<laughs> Asel kalkma, hayır kalkma annem kalkma. Sen benden cesaretli çıktın. Çekiyorum. Seni seviyorum.